Selam. Bugün ilişkilerin gizli ajanları, egonun James Bond'ları yani narsistlerden bahsedeceğiz. Bu videoda onların sizi nasıl radarına takıp esir aldığını, gizli taktiklerini ve etkili savunma yöntemlerini ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Narsistlerin hedef seçimi. Narsistler çevrelerindeki insanları dikkatlice gözlemler ve belirli özelliklere sahip kişileri hedef alırlar. İşte en sık kullandıkları yöntemler. Duygusal açlık. Narsistler başkalarının duygusal ihtiyaçlarını çok iyi sezerler. Yalnızlık, onaylanma ihtiyacı, düşük özgüven gibi duygusal boşlukları olan kişiler, narsistler için kolay hedeflerdir. Bu kişiler, narsistin ilk başta sunduğu ilgi ve hayranlığa kolayca kapılabilirler. Aynalama. Narsistler hedeflerinin ilgi alanlarını, değerlerini ve hatta davranışlarını taklit ederek onlarla aynı oldukları izlenimini yaratırlar. Bu, hedef kişide güçlü bir bağ ve yakınlık hissi uyandırır. Ancak bu sadece bir taktiktir ve narsistin gerçek kişiliğini yansıtmaz. Kurban rolü. Narsistler kendilerini sürekli mağdur ve haksızlığa uğramış gibi gösterirler. Bu, hedef kişide empati ve koruma içgüdüsü uyandırır. Hedef kişi, narsisti kurtarmak veya ona destek olmak isterken, narsistin manipülasyonuna daha açık hale gelir. Narsistlerin manipülasyon taktikleri. Narsistler, hedeflerini kontrol altına almak ve istediklerini elde etmek için çeşitli manipülasyon taktikleri kullanırlar. Gaslighting. Bu, narsistin hedef kişinin gerçeklik algısını çarpıtarak onu kendi akıl sağlığından şüphe etmeye itmesidir. Ben öyle bir şey demedim. Sen bunu yanlış anladın. Çok alıngansın gibi ifadelerle hedef kişiyi sürekli olarak suçlu ve hatalı hissettirirler. Duygusal şantaj. Narsistler istediklerini elde edemediklerinde duygusal baskı uygularlar. Gözyaşları, öfke nöbetleri, sessizlik veya suçluluk duygusu yaratma gibi yöntemlerle hedef kişiyi manipüle ederler. Suçluluk duygusu. Aşılama. Narsistler sürekli olarak bir şeyleri hedef kişinin yüzünden yapmış veya yapamamış gibi davranarak onu suçlu hissettirirler. Bu, hedef kişinin özgüvenini zedeler ve narsiste daha bağımlı hale gelmesine neden olur. Etkili savunma yöntemleri. Narsist manipülasyonuna karşı kendinizi korumak için aşağıdaki yöntemleri kullanabilirsiniz. Sınırlar belirleyin. Narsistin davranışlarına net sınırlar koyun. Kabul edilebilir ve edilemez davranışları açıkça ifade edin. Örneğin, bana bu şekilde konuşamazsın veya bu konuda daha fazla konuşmak istemiyorum gibi ifadeler kullanabilirsiniz. Kendinize odaklanın.
Narsistin oyunlarına ve manipülasyonlarına kapılmak yerine kendi ihtiyaçlarınıza, hedeflerinize ve duygusal sağlığınıza odaklanın. Destek alın. Ailenizden, arkadaşlarınızdan veya bir terapistten destek almak, narsist bir ilişkiyle başa çıkmak için çok önemlidir. Özel savunma teknikleri. Narsistlerle başa çıkmak için bazı özel teknikler de mevcuttur. Hayalet olun, no contact. Bu, narsistle tüm iletişimi kesmek anlamına gelir. Engelleme, silme, cevap vermeme, sosyal medyada takibi bırakma gibi yöntemlerle narsistle aranızdaki tüm bağı koparın. Bu, narsistin size ulaşmasını ve sizi manipüle etmesini engeller. Bu yöntem özellikle istismarcı ilişkilerde önerilir. Ek olarak, eğer ortak çocuklar, iş ilişkisi veya aile bağları gibi sebeplerle tamamen iletişimi kesmek mümkün değilse, sınırlı temas stratejisini uygulayabilirsiniz. Bu, iletişimi yalnızca gerekli konularla sınırlamak ve duygusal etkileşimi en aza indirmek anlamına gelir. Gri Kaya Tekniği. Bu teknik, narsistle iletişim kurmak zorunda kaldığınız durumlarda kullanılır. Duygusal tepki vermeden kısa, monoton ve sıkıcı cevaplar vererek narsisti etkisizleştirmeyi amaçlar. Örneğin, narsist size bir eleştiri yönelttiğinde "anladım" veya "öyle mi" gibi kısa cevaplar verebilirsiniz. Bu, narsistin size duygusal olarak bağlanmasını ve sizi manipüle etmesini zorlaştırır. Bu teknik, özellikle iş ilişkileri veya aile içi ilişkiler gibi tamamen iletişimi kesmenin mümkün olmadığı durumlarda faydalıdır. Ek olarak, gri kaya tekniğini uygularken beden dilinize de dikkat edin. Göz teması kurmaktan kaçının, omuzlarınızı düşük tutun ve genel olarak ilgisiz bir duruş sergileyin. Bu narsiste size duygusal olarak ulaşamayacağı mesajını verir. Bilgi sınırlandırması. Narsistlere kişisel bilgileriniz hakkında mümkün olduğunca az şey anlatın. Onlar bu bilgileri daha sonra sizi manipüle etmek için kullanabilirler. Özellikle zayıf noktalarınız, korkularınız veya geçmiş travmalarınız hakkında bilgi vermekten kaçının. Üçüncü kişilerden destek alın. Flying Monkeys'den kaçının. Narsistler genellikle çevrelerindeki insanları manipüle ederek sizin aleyhinize çevirmeye çalışırlar. Bu kişilere uçan maymunlar denir. Narsistin sizi kötülemesi veya hakkınızda yalanlar yayması durumunda güvendiğiniz birine durumu anlatın ve destek alın. Bu, narsistin manipülasyonlarının etkisini azaltabilir. Önemli bir nokta. Narsistle aranızdaki sorunları narsistin size karşı kullandığı kişilere anlatmaktan kaçının. Bu durum onların manipülasyonlarına daha fazla zemin hazırlayabilir. Kendinizi savunun, dikkatli olun. Şiddet içermeyen bir şekilde kendinizi savunmak bazen gerekli olabilir. Ancak bunu yaparken dikkatli olun ve narsistin öfkesini tetiklemekten kaçının. Net ve özlü bir şekilde düşüncelerinizi ve sınırlarınızı ifade edin. Duygusal tartışmalara girmeyin ve provokasyonlara cevap vermeyin. Özellikle fiziksel veya psikolojik şiddet varsa, kendinizi savunmak yerine derhal profesyonel yardım alın. Profesyonel yardım alın.
Narsist bir ilişkiyle başa çıkmak çok zorlayıcı olabilir. Bir terapist veya psikologdan profesyonel yardım almak, bu zorlu süreçte size destek olabilir ve etkili başa çıkma stratejileri geliştirmenize yardımcı olabilir. Ters psikoloji. Dikkatli kullanın. Ters psikoloji, narsistin kontrol ihtiyacını kullanarak onu istediğiniz yöne çekmeye çalışmaktır. Ancak bu taktik risklidir. Çünkü narsistin öfkesini tetikleyebilir ve durumu daha da kötüleştirebilir. Bu nedenle bu taktiği dikkatli ve bilinçli bir şekilde kullanmak önemlidir. Örneğin narsist bir şey yapmanızı istemiyorsa, tam tersini söyleyerek onu o şeyi yapmaya ikna etmeye çalışabilirsiniz. Ancak bu her zaman işe yaramayabilir ve narsistin tepkisi tahmin edilemez olabilir. Bu nedenle bu taktiği kullanmadan önce riskleri dikkatlice değerlendirmeniz önerilir. Narsistlerle başa çıkmak zorlu bir süreç olabilir. Ancak bilgi sahibi olmak, taktiklerini tanımak ve kendinize güvenmek bu mücadelede size büyük avantaj sağlayacaktır. Unutmayın, siz değerlisiniz ve kimsenin sizi manipüle etmesine izin vermeyin. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sorularınızı ve deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz.